Gördüğünüz gibi arkadaşlar uzun aradan sonra Toki atlıyoruz. Yanımda Sasuke var. Hoş geldin Sasuke.
Hoş buldum Naruto, hoş buldum, mekanımıza atlıyoruz kardeşim.
Sonunda ben yani uzun aradan dediğim bir hafta mı oldu en fazla yani, ama bir hafta iki yıl demektir bizim için kardeşim yani Toki'siz.
Ay ama çok iyiyse yani. O, o bir önemli kardeşim.
Aynen Toki'siz. Yani Toki
Bizim için, benim için önemli Naruto.
<laughs> benim için önemli lan.
Aha mini bulduk. Bayılırsam al.
Bayılırsam alsın he. Bunlar iki kişi değil miydi lan?
Mini alacak mı kardeşim?
Al kardeşim, ben buradan Uzi'mi buldum.
Güzel.
Uzatılmışı da var. M on altı da buldum. Şöyle atlayacağım bur.
Ha, ben de Uzi buldum. Çok iyi, çok iyi.
Oy. Dur dur dur.
Aşağıda adam var. Git vur git.
Bir dakika.
Vurdun kendini.
Tamam, bir dakika, bütün botları vuracağım.
Buradan gel. Mermi getireyim mi? Ulan Naruto. Bot kaçtı bak.
Geliyorum.
Ya geç Allah aşkına ya.
Ya sus ya.
Ulan zayıf oyuncu bir sürü bot. Uy Naruto.
Ne var lan?
Ay bak burada da var. Vur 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 vur.
Lan bir dur bir dur.
Lan.
Watch out!
Gelin benimle.
Sasuke azıcık daha konuşursan seni döveceğim.
Sağ sağ öyle sağ tarafa. Bitiriyorum onu, sen sağ tarafa oyna.
Mermi aldın mı lan? Lan mermi almışsın. Lan mermi at.
Tamam. Sağ tarafta vardı burada. Uzi ile oyna buraya. Vurdun kendini. Tamam bunu bitir, bunu bitir, bunu
Vurdum.
Watch out!
bitir. Çok iyi lan.
Tam loot'unu bırak. Aa, loot aldı. Loot sal, loot sal.
Uzi şey atayım mı sana, gel.
Var var uzatılmış.
En hızlı değil mi?
Baydım.
Uy.
Mermim kalmadı oğlum. Tam M dört sal.
Aha. M yedi aldım.
Allah aşkına yavaş lootla ya.
M yedi aldım. Al al attım. Mermi attım. Gel gel gidelim gel. Arkadaşlar çok iyi. Bu arada arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi hepinize çok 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 teşekkür ediyoruz.
Aynen arkadaşlar, Toki'ye özel bir on bin like gelirse mükemmel olur.
Ha, yapıştır like'ları kardeşim.
En az üç.
Ya zaten şey beleş. Teşekkürler.
Bak şurada adam.
Ha yere atladı.
Tamam. Sal bana.
Tamam sen de.
Bir bitir bitir. Dur.
Bitirmesen gelirlerdi bu arada.
Bir lo Sasuke bir dur.
Aa bomba atacak.
Gel.
Bomba atacak.
Gel bir.
Ben gelemem. Neredesin? Helal lan Naruto.
Oğlum bak. Oyunculuk budur kardeşim. Gelmeyeceğimi sandı ama bilmiyor ki Naruto karşısında var. Eee.
Oy yapıyorsun kardeşim.
Oyuncu var da oynadım.
Oyuncu oynadık.
Özlemişim vallahi bu Toki Fight'ını ya.
Oy. Efsane değil mi ya?
Aynen, bir de armor atma.
Aa şuna bak şuna. Ay iyi. Çalabilirdim bak. İşte zayıf oyuncusun, o yüzden çalamıyorum.
Kardeşim çalmak günahtır, ben hiç kill çalmayacağım.
Aynen öyle.
Mal. Nasıl pusuyor? Ödümü patlattı ya.
Patlattı mı Naruto?
Kardeşim sen bize bir araç bulsana. Niye bu kadar konuşuyorsun?
C, C, C dört mü Naruto?
C dört ne alaka lan?
C dört ile patlat işte, anladın?
He. Oğlum sen var ya geliştirmişsin ha. Espri konusunda.
He.
Yap, yapıyorsun ha bir tık.
Aynen, aynen, aynen.
Bir espri daha yapsana.
Teşekkürler Naruto. He?
Bir espri daha yapsana. <laughs> Ben yapayım mı?
Naruto, Naruto oyuncudur. Uy.
Ya Em Emir abi.
Oy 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 oy.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum?
Güzel kardeşim, güzel.
on bir kilom var ha, güzel.
yetmiş adam var. Naruto go.
Hadi getir aracı.
Buradan loot yapıyorum.
Aracı getir lan.
Araç buldum Naruto, geliyorum.
Gel kardeşim.
İyi kardeşim hemen. Hemen iki, ka iki kask da buldum.
Oğlum getir artık.
Eee, nereye gideyim?
He?
Yoksa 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 nereye gideyim? Yoksa bir Pochinki mi diyecektim ama.
Hadi gel.
Nereye?
Pochinki'den uçak geçmedi ki. Shel- Shelter tarafı.
Tabii ki.
Shelter mi? Oğlum shelter mi deniyor? Shelter mi?
Shelter mı? Shelter mı? Shelter mı?
Şşş. Şimdi shelter de demek istemiyorum.
Şanlıurfa mı?
Uy, <laughs> yapıyorsun ha. Hadi gelişmişsin.
<laughs> Ay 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 ay. Ay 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 ay.
<laughs> Şanlıurfa. Ne alaka oğlum? Shelter Şanlıurfa.
Ne bileyim kardeşim, güzel.
Sadece ilk baş harfi uyuyor sadece. Mal mısın ya?
Sen kardeşim ama iyi. Arkadaşlar teşekkürler. Anladın mı?
Ne alaka? He, geçen videoya teşekkürler ama lütfen like atın, teşekkürler.
Ha. Anladın mı?
He.
He, bundan sonra böyle. Arkadaşlar anladınız değil mi? Ücretsiz. He. Anladın?
Bir yanlışım mı var? Bir pingim mi var? Bu akşam da aklımdasın.
Ne olmuş oğlum buraya?
Aynen aynen, bir gir buradan bakalım adam var mı yok mu?
Gireyim kardeşim. Aa adam var.
Aa var var var.
Sasuke.
Araç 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 araç. Vur.
Sal bir. Zıplıyor lan galiba. Aa, zıplıyor.
Oğlum biz nereden biliyor ki bu? Bakayım. Vallahi çaresizlikten zıpladı bak. Zıplamayı da bilmiyor, bak bak bak.
Selamünaleyküm. <laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne yapan kardeşim?
İyi abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ne yapıyorsun?
İyiyim abi de arabanızı gördüm. Biz zıpladım.
Oğlum ne yapıyorsun diyorum, gel buraya. Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Ha, araca mı bineceksin?
Kanka tanıyor musun bizi? Bak aracım güzel mi?
Güzel abi, siz kimsiniz?
Aracımızı görüp şey yaptı.
Aa, araç değil. Tam kullansın, biz gidelim.
<laughs> Kullan hadi kardeşim, kullan, al senin olsun. Ama dur dur, in lan. İn in. İn, ücreti bir beş elli altı at, ücreti beş elli altı at bana.
İyiyim
Hayır hayır Naruto gidelim gidelim.
abi. Beş Ben de beş yıl
Uzi mermisi at o zaman. Uzi mermisi at.
Tamam abi.
Ya.
Lan İboş.
Aa, çocuğa bak lan, ne kadar tatlı.
Heh. Tamam kardeşim, teş hadi iki saat dolaş, geleceğim buraya bir daha hadi.
Görüşürüz.
Ölme ha. Sona kal. Sona kal, ölme.
Tamam abi. Abi bir şey
Dur dur bir şey diyeceğim.
Ya geziyor lan. Arkamızdan gelmesin lan bari.
<laughs> Çocuk bizi tanımıyor yani.
Adam bizi tanımıyor.
Şey diyor, şey diyor Sasuke, McLaren aracı gördüm zıpladım <laughs> diyor.
<laughs> Aynen aynen.
Abi siz kimsiniz? Aracı aldı gitti.
Arman video izliyorsan malsın, hadi bakayım.
<laughs> Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, Pochinki'ye atlıyoruz.
Mal mısın lan Naruto?
Bu arada dur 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 bir şey diyeceğim.
Vurdum. Aa, atla lan.
Lan mal.
Oha, bak gene oluyor lan, P U B G güzel mi oynuyor yoksa?
Arkadaşlar bir sus Sasuke. Dur. Arman burada oyunun sesini biraz kısana. Arkadaşlar şimdi bildiğiniz gibi bizim yeni bir tane kanalımız var. Oraya bak çok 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 az yakında bir tane video atacağız ama ilk video ne olsun? Minecraft mı olsun? Valorant mı?
Valorant'ta ilk maç mı?
Valo- Valorant mı olsun yoksa ne ne bileyim. Korku oyunu olmaz ya.
Ya bir sürü var.
Korku oyunu şimdi olmaz değil mi?
Kardeşim korku oyununda zaten korkmuyoruz yani, bence gerek yok.
Aynen yani eğlendirmek istiyoruz ama işte korkmadığımız için gram da eğlenmezsiniz.
Ha, aynen öyle.
Sonra başka ne? Başka ne var lan?
Başka?
Raft var.
Raft, Raft bilmiyorum ya.
Aynen yani değişik.
Siz yazın, istediklerinizi yazın siz yani.
Oğlum git lan Tokyo'ya bir daha git. Yani Tokyo'ya dön, Tokyo'ya dön.
Bir saniye, bir saniye. Tamam. Sayamadığımız oyunlar varsa yani siz yazarsınız zaten istediklerinizi.
Aynen. Bağırma oğlum, ne böyle bağırıyorsun? Böyle arkadaşlar e, sevdiğiniz bir oyun da varsa söyleyin.
Tamam tamam.
Mesela Sasuke'nin sevdiği bir oyun var. İsterseniz oyunu oynarız. Barbie giydirmece.
Aa, adam var.
Barbie giydirmeceyi çok seviyor.
Adam var adam. Aynen. Aynen kardeşim. Sen oynuyorsun.
İsterseniz Barbie bitir. Oğlum bitirme ya. Hani Galiba.
Ha, konuşuyor mu?
Bilmiyorum ki. Tanıyordu ama bize doğru geldi ya.
Konuşmuyor. Ya ben dedim burada adam vardır, kilimizi çalmasın ya. Naruto bak seni düşünüyorum.
Oğlum kil önemli mi kardeşim benim için he? Barbie giydirmece oynayabiliriz.
Hmm.
Belki söylemiyor da olabilirim.
Naruto arkadaşlar, Naruto sevdiği için öyle yapıyor, anladınız siz.
Hadi lan oradan, ben senin için.
Oynamak istiyor.
Seni düşünüyoruz kardeşim, burada sen ayıp ediyorsun ha.
Aynen beni düşünüyorum kardeşim. Ben sevmiyorum.
Vallahi ayıp ediyorsun. Ben burada seni düşünerekten seni sevdiğin oyunu oynuyorum. Bu arada o, o on üç tersi otuz bir.
Hayır ya, onu bir unutmayın, aklında, aklınızda bulunsun.
Aynen, ne zaman görsem. Aa lan.
Aha. Tamam dur, sakin sakin. Vur. Ya git Allah aşkına ya.
Aga. Vurayım mı lan?
Ya bir git ya.
Oğlum mal mısın? Bilerek vurmadım ben.
Ya dümdüz gitmesem tamam yani. Mal mısın Naruto?
Lan oğlum bilerek vurmadım işte.
Tamam gel gel.
Dur. Burada.
Nerede?
Bir dur. Bir tane düşüreyim ya, dur.
Tepeden de sıkan vardı bu arada. Yani tepeden arkalanmıyor.
Ya al git. Allah aşkına su adam vardı.
Tamam. Garanti mi?
Garanti.
İzle. Bastım geldi. Aha burada.
Gene çıkıyorlar.
Lan hayır ya. Vurdum. Tam vurdum vurdum.
Oğlum headshot yedi lan.
Lan hayır ya. Gel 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 gel. Gel onu bırakmayacağım gel. Orada durdu değil mi?
Orada durdu, orada durdu.
Tamam gel.
Bas oraya kendini.
Bastım yerine.
Kardeşim gördün mü ya? Tekerleklerini patlattım, her şeyini kaçmaması için. İşte Naruto farkı kardeşim, dal oraya.
Hani böyle fare şey pususu var ya.
Fare mi?
Fare şeyi.
Neyi?
Sen onu, onu anladın.
Uç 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 vurayım uç.
Tamam.
Lan uç.
Heh.
Allah kahretsin.
Lan vur artık sıkacağım ha.
Ulan Arabik.
Ben sinirlendim bak.
Git araç getir sen git.
Getir yap bekle. Ne var?
Bak bak ya.
Oy.
üç x'i sal ya. üç x'i sal.
Oy oy.
Sal.
Oy. Bekle salamıyorum ki. Ha, saldım.
Sal.
Bir mermi atar mısınız?
Alamıyorum ben de, dur. Ne mermisi? Ne mermisi?
M dört.
Al.
Ya gidip bana bir atma ya.
Ah, al atayım al. Al lan, attım.
Teşekkürler Naruto.
Ne demek kardeşim?
Teşekkürler. otuz bir çok önemli yani. Evet, teşekkürler.
Gel hadi gel gel gel. on beş kilimiz var, güzel güzel. Bunun benzini bitmemiş, gel buna.
Güzel kardeşim hemen. Ay gördün mü? Hareketi kestin mi? Bekle bir enerji.
Kesmedim kardeşim, gördüm. Makas mıyım kesim ya?
<laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım.
Boş adam arkadaşlar gördüğünüz gibi yani.
Yürü lan.
Hiç.
Yürü git lan. Oyna lan hadi. Ping var ya arkadaşlar, kusura bakmayın.
İşte.
Azıcık pingimiz var. Adam burada.
Tamam. beş elli altı güzel. Gel. Tepe tepe tepe.
Hani?
Burada burada.
Hani?
Oğlum çok iyi gördüm lan.
Hani?
Bak şurada.
Tamam dört x.
Buradan koşuyordu, gördün.
Dur dur.
Gel gel bak gel gel. Cover alırsa gidemeyiz. Gel.
Aga bir dur, bir güzel vurayım ya. otuz bir mermim var.
Sadece otuz bir mi?
Yani otuz bir bir de yedeği var.
Ha.
Bir de düzgün kullan da pingimiz var ha, ona göre. Şu an ping yok da.
Ben, ben koruyorum seni, git. Aha burada. Aldım bir tane var.
Bekle.
Aldın mı?
Bekle öleceğim. Bekle bekle, canım yok.
Tam dur önüne çıkın. Abi bu ne yapıyor?
Tamam.
Adamın yanındayım. Bir bok yapmıyor bana.
Aga sen ne yapıyorsun? <laughs> Bilen değil mi o videoyu Sasuke?
Hangisi? Bilmiyorum.
Hani bir tane adam var ya. Bağırıyor. Aga sen ne yapıyorsun?
Ha video izliyor değil mi?
Aynen.
Hmm, biliyorum biliyorum.
<laughs> on sekiz kilim var. on beş kişi var.
Gidelim kardeşim.
Bak şimdi matematiği izle Sasuke. on beş kişi var.
Tamam bir gel amca.
Bir dakika. on beş kişi var. iki çıkar on üç. Ters çevir.
Ay! Oha!
Ya.
Oha!
Ya.
Ya Naruto yani. Arkadaşlar bunun yeteneği her yerde ya.
<laughs>
Yani oyunculuk var.
Eyvallah eyvallah.
Botluk var.
Eyvallah, teşekkürler.
Bak bende de bu var. Görüyor musunuz?
Mal. Malsın oğlum sen.
Yaklaşma kardeşim.
Oha, gördün mü?
Ne? Ne?
Şerefsiz Rezon. Bu tarafa gideceğimi gördü buraya ama nasıl fake attım, yat lan aşağı.
Niye? Aa, Red Zone'a fake attık.
Ya dur dur şuradan A V M çekeyim.
Aha.
Aa. Allah kahretsin.
Gel gidelim gel.
Aa gördüm. Ulan Yusuf.
Yosef.
Sasuke.
Ha.
Benim başlığım hazır kardeşim. Bir dur loot yapayım.
Ne?
Bir sal beni. Ne biliyor musun?
Tamam gel. Ne?
Ya Sasuke bir sal beni ya. Ya beni bir bırak ya.
Ne yapayım kardeşim bekle. Tamam gel gel.
Benim başlığım şey.
Ananı avradını.
Dalsan. Oo yedim yedim kaç.
Ay sıçtım.
Kaç kaç. Kaç bir kill basın bir yerde.
Açtım geldi. Abagi de var lan burada.
Motormuş lan o da.
Abagi var, solda adam var.
Oğlum bir git bir yerde yatalım, bir kit basalım ya.
Tamam kaçıyorum kaçıyorum. on üç adam var arkadaşlar.
Tam burada dur.
Adamı da arkaladık ha.
He. Oğlum Allah aşkına sen mal.
Ananı hayır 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 hayır. Gel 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 gel. Gel gel. Aa çatıştılar, vur vur.
E sen malsın. Ben malı anlatamam.
Aa kil kil gel kil al. Kilal kilal çok açık çok açık. Bak şurada vur.
Hani?
Gel bir yanıma bir gel. Vurdun onu.
Vursana. Lan bu bu. Ağaçtaki bu.
Vurdum be gerizekalı, vurdum.
Sise gir sise. Yerimiz çok kötü ya. Gel yanıma gel.
Tut.
Ya bir gel.
Abo yemin ederim kendimi öldüm.
Ya aşağıdasın ya, aşağısı görünüyor.
Boğacağım. Burada. Boğacağım kendimi, boğacağım.
Tamam kitini bas, gidelim buradan ya.
Benim yerimi kilim mi?
Ben herkese yalan söylerim, sana yalan söylemem.
Gidiyorum işte kardeşim.
Aa, gördüm adamı sıçtı. Vuruyorum ha, ben acımıyorum ya, yeter ya.
altı x'i bana atsana, al bak. altı x at. Lan altı x at.
Söylesene kardeşim, al. At üçü.
Al.
Üçü atsana.
Nerede adam?
Bak bak görüyor musun? Ya körsün sen ya. Ya sıkıyorum direkt kardeşim, acımayacağım. Gel bak gel gel. Dalalım gel. Aa, arka bak. Arka motor. Arka motor arkalandı, gel.
Al beni, kaç. Kaç kaç.
Arkaya gidiyorum. Aa, canın az mı lan?
Yok kitim yok. Kaç.
Kaçıyorum gelme.
Lan oğlum bunu üç x'e çekemiyorum. Benim üç x'imi at.
Ay burası çok ya. Canına bak.
üç x'imi al, alamıyorum.
Tamam gel. Ya yeter Naruto, vallahi bak çok zayıfsın.
Bir dakika atma dur.
Düzeltebiliyor musun bu arada?
Dürbün nasıl?
Aa gördün mü? Vur lan hadi.
Hani.
Vur lan.
Tam dur dur, pingim var. Dur.
Gördün mü? Hayır.
Oğlum çok vurdum da ping ya.
Bana gel. Ya sen öbür internettesin bu arada.
Yok yok. Aa doğru lan. Ben diğer, diğer modemde kaldım.
Hadi tamam vur vur. Tamam. Tamam birinden kurtulduk.
Lan M yirmi dört.
Çok iyi. Ya bırak ya, gerek yok.
Bas Sasuke bas bas.
Basıyorum. Tepeler tepe tepede. Ah hile.
Ne oldu? Yemin et.
Allah çarpsın.
Kur'an çarpsın de.
Yemin ederim bak. Ya pingi vardı ya da hile, speak hilesi. Neredeler?
Evde. Bomban var mı?
Tamam bomba. İki var. Bir tane açacağım bekle.
Bomba atacaklar ya.
Tamam.
Helal.
Oynayabiliriz. Bana.
Bomba atsana bana. Risk atmayalım istersen. At.
Hepsini, hepsini at, hepsini. Bak bir tane molotof ikinci kata.
Biliyorum şimdi aşağı inecekler.
Aa aşağı atladı.
Nereye lan?
İkisi de duvarın arkasında.
Ciddi, emin misin?
Evet, ikinci kat. Helal lan Naruto.
Aha bizim adamlar kaldı. Nerede bizimkiler?
İki mi onlar, tek mi?
iki iki. Dur.
Aa Sasuke diyor lan.
Ne yapıyorsunuz?
Lan! Ne yapıyorsunuz lan arabama?
Abi
Getirdiniz mi emaneti?
Abim.
Getirdiler Naruto.
Eyvallah, teşekkür ederim araç için.
Oo, Sasuke Kral.
Efendim canım benim.
abi sen naruto mu?
Sasuke abi.
Evet evet, ne yapıyorsunuz?
Sasuke abi e, seni takip ediyorum TikTok'tan ve şeyden.
İyiyiz abi.
Kardeşim beni etme, teşekkürler. Tamam tamam.
Teşekkür ederim canım benim.
Teşekkürler abi.
Ne yapıyorsunuz?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Sasuke Kralsın Sasuke.
Abi bir
Teşekkürler teşekkürler.
Ulan yazık lan bana.
Şaka şaka. Aa, e, ne yapıyorsunuz?
Abi öyle, öyle maça girmiştik.
Videodayız bu arada. Yarın kanalımdan izleyin.
Abi
Tamam.
Tamam abi.
Naruto'da baş.
videoya
Adamsın.
Rank
Adamsın.
abone olmayı unutmayın.
kasıyorsunuz mu? Rank kasıyorsunuz mu siz?
Bak adam adam diyor.
Abi.
Abi patlatın.
Naruto söylesene, rank var mı?
Rank kasıyorsunuz mu kanka?
Patlatın abi, patlatın, sıkıntı olmaz.
Oğlum yok lan, rank kasıyorsanız vurun bize.
Yok abi yok.
Patlatayım mı abi? Patlatayım mı?
Sıkıntı yok abi, vurun vurun.
Bir dakika, kim kim azsa o patlasın kardeşim, burada şimdi olmasın.
Yok abi.
Kardeş misiniz?
E, abi ben elmas birim. Yo abi e, kuzeniz.
Tamam, ben size ekleyeyim, bir video çekeriz ha. Kuzenler ve kardeşler.
Tamam abi e, I, I,
Nasıl?
Oy, <laughs> Naruto content
Güzel.
Abi beni de al, beni de al abi.
peşinde.
abi
Tamam, istek atın bana isterseniz ben patlatayım. İstek atın bana.
abi I D'mi I D'mi vereyim mi?
Ver, tam ver ver.
Hayır hayır.
I D'ni ver bana.
E, iki dakika neydi? E, abi
Ekleyeceğiz sizi, oyundan çıkmayın, tamam mı?
Yok oğlum, sonra çekeriz.
He?
iki dakika bir durabilir misiniz? Geleceğim ya. İki dakika.
Şimdi sizin puanınız kaç? İsterseniz vurayım, direkt istek atın bana. Ne diyorsunuz? Vurayım mı siz? Direkt eklersiniz beni. Lan oğlum konuşun lan. Sasuke vurma. Ta tamam I D'ni ver bana.
Eklemeyi bilmiyorum ki abi. Nasıl?
Hızlı.
I D'mi iki dakika abi. İki dakika geleceğim.
Bu arada arkadaşlar nasıl sprey atıyorum ama.
Evet.
Bay bay.
Lan vur.
Tamam.
Bay bay bay, rahatla bak.
Vur. Bitir bitir. Bitir bitir, ekleyeceğim seni, bitir.
İsmi ne?
Lan bitir, ekleyeceğim.
Ne?
Bitiren ekleyeceğim.
Hayır lan, yumrukla değil.
Yumrukla yumrukla ekleyeceğim sizi.
Hayır hayır hayır.
Lan bitirin lan.
Lan yumrukla.
Yok.
Oğlum bitirin.
Ya bitirme.
Lan bitir.
Yumruklama.
Ya ya. Ya.
Hadi.
Adamsın lan sen.
Hadi git.
Lan yumrukla değil, yumrukla değil.
Lan yumrukla yumrukla bu. Lan yumrukla, adam değil bu.
<laughs> Lan
Alan geldi. Ay git. Haydi.
Vur vur vur.
Ay git.
alan ölüm daha iyi.
Lan vur.
Tamam, yat lan aşağı Naruto.
<laughs> Kanka I D'ni...
İki dakika abi.
Ama iki dakika.
Ailesini buldum, tamam gel ya.
I D'sini buldun mu?
Bu mu bak, bu mu?
Durun ya.
Ee, aynen bu.
Salmak.
Versene bana. Ver bana I D'sini.
Tamam tamam bak. elli bir sıfır sıfır on altı
He. He.
Ben
otuz dokuz elli beş üç.
otuz dokuz. Tamam.
Tamam abi vur bizi.
Oğlum ne vurmazsa patlatın beni.
Oğlum.
Vurun beni.
Ya abi.
Rank.
Ya vur vur.
Oğlum dur beni çek.
Lan rank kasıyorsunuz, saçmalama.
Abi sorun yok.
Vur.
Yok abi sorun yok sorun yok. Al patla.
Lan vur lan.
Abi al.
Vurmazsan eklemeyeceğim.
Abi.
Oğlum saç... Lan vursanıza.
Tamam abi gel.
Vur hadi.
Bila
Vur vur hadi, videodayız, vur.
Adamsın. Ekleyeceğim seni, sonra seni ekleyeceğim, tamam mı?
Tamam abi.
Tamamdır, teşekkür ederim. Görüşürüz, seviyorum sizi. Bay bay. kırk bir puan. Gördünüz mü arkadaşlar, bak solda otuz bir yazıyordu.
Çok iyisin kardeşim. İstek attılar mı?
Tamam.
Direkt atacağım.
Sen mi atacaksın?
Hmm, sen atmak istiyor musun?
Ya, fark etmez, ikimiz de.
Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
Biz bunları ekleyeceğiz, ekleyeceğiz arkadaşlar. Ee, belki bir tane video çekeceğiz.
Aynen. <laughs> Bebeğim değilsin.
Aynen arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Yorumlarınızı atmayı unutmayın. Bir de like atarsanız çok mutlu olurum.
Sizleri çok seviyoruz.
Bay bay arkadaşlar. Tokyo özelde bir otuz bir bin like gel gelir.
Ha, atarsanız gelir bak.
Ha, atarsanız gelir.
Yani diyelim yok bak.
<laughs> Bak dur dur.
Vallahi bak dur dur ben söylüyorum.
otuz bir bin kişi like atarsa gelir. Vallahi gelir.
Aynen. Yemin ederim gelir.
<laughs> Aynen arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.
Seviliyorsunuz, bay bay arkadaşlar.